Deva Partisi'nin genel başkanının açıklaması gibi adeta şöyle dediler. Şu Cumhurbaşkanlığı koltuğuna elini uzatıp ben adayım veya ben Cumhurbaşkanı olmak istiyorum diyenin eli yanar. Ya böyle bir şey olur mu? Yargılama usulü ilişkilerin hiçbir tanesi uygulanmamış. Ya Türkiye'nin âli menfaatleri düşünülmeden bu kadar gürültü koparmanın anlamı nedir? Zaten ekonomik 7 yıldır bir krizden çıkmadı, hala ayılamadı. 1 lira, 1 dolar, 1 dolar topladığımız paraları devasa borçları olan bir ülkeyi bu ne hale getirdiniz ya? İnsan Allah'tan korkar arkadaş ya. Ayıptır. Bu millete acıyın ya. Yıllardır 14 bin lira sadaka diye ya emekline para veremiyorsun kardeşim. Verdiğiniz 14 bin lira harçlıktır. Aylık değildir.
Bayram ikramiyesi 1000 lira zam
Ya. Ya ne yapıyorsunuz ya? İlla ölene kadar burada kalmak Allah'ın emri midir? 25 yıldır görevdesiniz ya. Kalksan olmazsa zaten birkaç seferde açıkladınız. Ben devam etmeyi düşünmüyorum, sondur şudur. Yani yeterli hizmet de yaptınız, eksikler de şunlar. Yani millet size bir teşekkür ederek onurunuzla, bu zaferinizle beraber bıraksan neyiniz eksilir yani? Hiç bunlara ne gerek var? Ki bunlardan en çok zarar gören ve üzülen bir muhafazakar kesimin lideri olarak yani bu hakkı nereden buluyorsunuz Allah aşkına ya? Neden? Neden yani bir dönemde olsanız neyi değiştireceksiniz? Siz olmasanız Türkiye yok mu olacak? Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl mantık? Bu anlaşılır gibi değil. Ben bunu Tayyip Bey'in kendisini yaptığına asla inanmıyorum. Bu kadar da değil. Ya bakın eskiden arkadaşlar diyorlardı etrafı şöyle falan.
Yani bir de öyle bir şey var biliyorsunuz.
Asla inanmıyordum ama ya Tayyip Bey'i eleştirebileceğimiz birçok yönü vardır. Ama bu kadarını ben asla Tayyip Bey'in yapabileceğine inanmıyorum. Bu farklı bir şeydir.